Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Tozkoparan İskender'in özel bölümünün ne zaman olacağı hakkında konuşacağız. Bildiğiniz gibi yakın zamanda Tozkoparan İskender Instagram sayfasından özel bir bölüm geleceği açıklandı. Peki bu özel bölüm ne zaman olacak? Bu sorunun cevabına geçmeden önce bu tarz videolardan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca bu tarz videoların devamı için like atabilirsiniz. Şimdi de gelelim bu özel bölümün ne zaman yayınlanacağına. Bildiğiniz gibi duyuru videosu çok kısa bir zaman önce Tozkoparan İskender Instagram hesabından yayınlandı. Hatta yeni bir de oyuncu olduğu söylendi. Bu arada yeni oyuncu Arda Kalaycı ile ilgili her şeyi öğrenmek isterseniz kanalımızdan onun hakkındaki videomuzu izleyebilirsiniz. Bu duyuru videosu altı Temmuz tarihinde yapıldı. Yani henüz çok yeni bir duyuru. Bu nedenle özel bölümün gelmesine henüz var gibi görünüyor. Aslında bu videoyu yapmaktaki asıl nedenim sizlerle yorumlarda bölümün ne zaman olabileceğini tartışmaktı. Bu yüzden de yorumlarda fikirlerinizi belirtin ve özel bölümün ne zaman olacağını tahmin etmeye çalışalım. Eğer bu konu hakkında yeni bir gelişme yaşanırsa kanalımızda anında paylaşacağız. Bu nedenle de bildirimleri açmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere.